Bildiğiniz üzere Blackpink'in yeni şarkısı 26 Haziran'da gündeme girecek. Bütün Blackpink'ler bunu merak ediyorlar. Peki siz Blackpink'in yeni şarkısı How You Like That merak ediyor musunuz? Ben bir Blackpink fanı olarak merak ediyorum. Şarkının adı How You Like That demiştim. Bakalım şarkı nasıl olacak? Açıkçası Blackpink bir yıldır şarkı getirmiyor yani. YG yani kızlara şarkı çıkarmıyor. Bu yüzden ben de üzülüyorum. Bence yeni şarkı çıkarmalılar. Bir yıl oldu ve şarkıları gelmiyor. How You Like That gelecek yakında.